Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi sizlere kuş nasıl evcilleştirir bunu anlatacağım. Biz bu kuşu alalı bir buçuk ay oldu. Ee, bir buçuk ay önce ben ilk önce e, kafesin üzerine elimi koydum. E, bu elin ona zarar vermediğini bir şekilde gösterdim. Bir hafta elim kafesin üzerinde böyle durarak onunla konuştum. Ona sıralı kelimeleri söyledim. Canım, cicim, aşkım, can kuş, cici kuş. Bu şekilde onun seveceği kelimeleri hitap ederek konuştum. Sürekli sabah, öğlen, akşam böyle geldim. on beşer dakika, on dakika, beş dakika bu şekilde konuştum. Bu elin ona zarar vermediğini ilk önce başta bana güven duysun diye bu şekilde hareket ettim. Daha sonra elimi kafesin içerisine böyle koyarak onunla tekrar aynı sıralı cümleleri kurarak konuştum. İşte fıstık, canım, cicim, hayatım, aşkım, cici kuşum. Bu şekilde böyle sevdim. Bu elin ona zarar vermediğini ben on beş gün süreyle gösterdim. Daha sonra e, yirmi gün dışarıya çıkarmadım. yirmi gün en az evi tanımasını istedim. Kafes yerini değiştirmedim. yirmi gün sonra kuşu dışarıya bıraktım. İlk önce konacağı yer kapının üzeri, e, lambanın üzeri, e, <clears throat> perdenin üzeri oldu. Kendi dolaştı. Bu kapıyı sürekli açık tuttum. Kendi istediği zaman çıktı, istediği zaman girdi ki kendine güven duysun, bize güvensin, kendine güvensin diye. Ben sürekli böyle yakalayarak almaya çalışmadım. Kesinlikle elime almadım. Çünkü böyle ele alındıktan almaktan nefret ederler. Bu yüzden elime hiç almadım. Korkmasın diye. Kapısı sürekli açıktı. Kendisi girsin, kendisi ne zaman istiyorsa çıksın diye bu şekilde ayarladım. Ve o güvendi. Şu anda kendisi istediği zaman giriyor, istediği zaman çıkıyor. Yani hiç böyle yakalamak için uğraşmıyoruz. Onu korkutmuyoruz. Burada çok mutlu. Şu anda da elime alıştırdım. Ee, bu şekilde daha bir buçuk ay oluyor. Bu şekilde böyle uzattığım zaman hemen elime geliyor. Öpüyorum. Sesini çıkarmıyor. Ee, bu şekilde de elime alıştırdım. Şimdi sofraya alıştırmaya çalışıyorum. Sofranın yanına yemek yediğimiz zaman kafesi koyuyorum. Kapağını açıyorum. Hemen dizime geliyor. Ekmek yemeye başlıyor. Bu şekilde de sofraya alıştırabilirsiniz. Fakat böyle çok gürültülü ortamlarda tutmayacaksınız kuşu. Ee, sakin bir ortam olursa daha iyi olur. Çünkü çabuk ürküyorlar, korkuyorlar. Ee, eli kesinlikle almayın. Ele almaktan nefret ederler. Sürekli konuşacaksınız. Aynı bir insan gibi. Bir insan nasıl böyle e, sevgiden anlıyor, sevgi istiyor, ilgi istiyor, sohbet etmek istiyor. Kuş da aynı şekilde. Yani kuş da aynısını istiyor. Bu yüzden bu şekilde güzelce yaklaşıp konuşabilirsiniz. Siz konuştukça aynı sıralı kelimeleri konuşursanız <clears throat> o da konuşacaktır. Yani sabır işi birazcık. Sabredin, yani mutlaka konuşacaktır. Şimdi ben böyle Allah, la ilahe illallah kelimesini söylüyorum sürekli bunu söylesin diye. Bakalım o da olacak inşallah. Hepinizin kuşuna başarılar dilerim. Hoşça kalın.